Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Hop, gidiyoruz. Yukarı gidiyoruz. Şimdi daha zor bir hapishaneden kaçma zamanı geldi. Önce bir buraları kontrol edelim.
<coughs>
Farklı bir şeyler var mıymış arkadaşlar? Yok, gördüğünüz gibi karşıda yine havuzumuz var.
Beni niye almadın?
Aa, ben biraz hızlansam buna iyi dalga geçerim ha. Dur bir saniye arkadaşlar, hızlanmam lazım. Şuradan süper jump alalım. Tamam, şunu da alalım. Hızlılık neredeydi?
Düştüm.
Allah, geliyorum geliyorum. Şimdi şunu biraz da... Oh. Oğlum lan kapı yapmışlar buraya. Abu. Oğlum eskiden burada kapı yoktu ya. Anam burnumu çarptım. Vallahi burnumu çarptım. Onun olduğu yere nereden gideceğiz, barının olduğu yere? Tamam bir saniye bulabilirim. Şimdi şöyle zıplayalım. Şurası olması lazım. Hop tamam, şuradaki havuz var ya arkadaşlar. Evet, oradan içeri doğru girebilirsek gireceğiz. Tamam, şöyle aşağı doğru inelim mi?
Bakın.
Bazukamız da varmış. Ateş edebiliyoruz mu?
Şurada futbol sahası var.
Oo, edebiliyoruz lan, bazuka kalmış. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan havuzdan içeri doğru girmeye çalışacağım.
Wow.
Hop, yavaş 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 yavaş.
Güzelmiş ha.
Oha.
Güzelse.
Ana bir şey buldum lan orada.
Yusuf'a sordum.
Oğlum bunlar ne? Bir saniye dur.
Şimdi şuraya gidelim.
Aa, ateş mateş var burada. Ne ki bu?
Abla o su.
Neyin alevi lan bu? Oha, ateş var arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi şuradan karşıya geçebileceğiz mi? Abi boşluğa düşme. Lan boşluğa düşme. Anam boşluğa düştük arkadaşlar. Tüh, kapılardan oradan da giremedik. Neyse ya, zaten bundan kaçtık. Çok rahat arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ise Barney'in daha zor bir hapishanesine gidiyoruz.
<coughs> Düz nasıl düşmeye başardım ama.
O zaman oradan kaçalım. Ee, gardiyan bey
Arkadaşlar.
İyi arkadaşlar düştüm ama.
sanırım yine hapse mi düştüm? Yo sana diyorum lan gardiyan.
Anne.
Evet.
Anlaşılan yine başımız belada arkadaşlar. Siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ha,
Ben de şuraya bastıydım.
evet.
Ne diyor lan?
Mabi şabi şubi.
Select easy diyor, hard diyor. Zor olsun lan, ne easy'si. Arkadaşlar en zorunu seçeceğim.
Hiç kaçırmaya geliyor yanımda Bunlar
<laughs> Bir dakika. Ben ben, ben en zorunu seçtim.
Şimdi
Ama öyle bir şey yapmayacaktım ki. Ben nasıl kaçacağım lan buradan şimdi? En zorunu seçtim. Gardiyan amca, tombul lan şşt, oğlum beni bıraksana. Ne yapıyor lan? Oha. Ne yapıyorsun? Nereye karıştırıyorsun ya? Benim bir şekilde buradan çıkmam lazım. Oğlum sen niye düştün ya? Şuralarda çıkış falan var mı? La gardiyan amca bir baksana ya. Bir şey söyleyeceğim. Gel adam akıllı konuşalım ya.
elma.
Birazcık yanaş. Vallahi bir şey diyeceğim.
evet, tam oldu.
Karıştırıyor. Hep en sonuna kadar gitme pislik. Bunun yardımcı falan yok arkadaşlar.
Ahmet gel.
Artık kaçmamızın zamanı geldi. Hop şuradan atlayalım. Şurada çıkış yeri gösteriyor. Oğlum ne kadar da kolaymış lan kaçış yeri.
Evet, evet.
Hop şurayı açalım ki. Ha, açamıyoruz. Ha.
<coughs> Şimdi arkadaşlar.
Gel oğlum oraya. Gel buraya. Önümde vallahi bekliyor orada. Arkadaşlar ben şuradan kaçayım hemen.
Oyun oynamayı bilmiyorum arkadaşlar.
King Kong çıkıyor. Lan kaçsak.
Daha bilmiyorum.
Aa.
Vay elmas.
Evet, o kadar bilmiyorum.
Elmas.
Hey yavrum hey, biz ne hapishanelerden kaçtık.
Elmas mı ben oraya?
Buradan mı kaçamayacağız lan? La oğlum bir de şu gözümün önünü görebilsem çok güzel olur da.
Dört elmas var bende.
Keşke olmasaydı.
Ya yatak yapacaktım ya.
Ya nasıl olursa olsun arkadaşlar, biz buradan geçemeyeceksek hiç oynamayak lan bu oyunu.
Konuşacağım.
Şuradan atlayacağız yavaşça. Şöyle altımıza bakarak atlayalım.
Koyun.
Ha oradan geliriz işte.
Koyun koyun koyun.
Oğlum araya kırmızı lan konuşmuyorsa bir şey yok.
Alaşım alaşım.
En başta ben bu oyunu neden zor seçtim arkadaşlar?
Alaşım
Böyle mi?
Hiç söylemiyorsunuz ya. Kolay seçtiyseniz şu arkadaşlar
Ya koyun.
Ağzını böyle eğiyor, konuşamıyor.
önünden geçemiyoruz. Neyse tamam arkadaşlar, bundan sonra geçeceğiz. İyi, buraya kadar geldik arkadaşlar. Şuraya hızlı zıplamamız lazım. Şöyle kenardan girelim.
Tamam, onu aldı, doydu doydu.
Ama ben burada şey yapıyorum.
Oğlum bir saniye dur lan, vallahi aşağı düşmek istemiyorum artık. Haydi bakalım, zıplıyor.
Onların göbüşü doydu anne, sen ye.
Hopladım, zıpladım. Vallahi geldim arkadaşlar. Oha onlar ne lan? Oğlum ben niye hemen atladım?
Bu mu?
Bomba mı lan bunlar?
Ya bir dur ya. Yanlışlıkla vurdum.
Sakin, sakin arkadaşlar. Yavaş yavaş gitmem lazım.
Yanlışlıkla ne?
Oğlum bir insan neden biraz Lan lan.
Hayvana eş kaldı senin.
Şöyle şuradan atlasam iki atladım vallahi. Oo, yukarıda yukarıda.
Ya yeter.
Şuradan şuraya atlayayım. Hoppala. Şuradan da şuraya atlasak geçtik.
Baba yok.
Geçtik vallahi geçtik.
Yatak yapacağım.
Arkadaşlar hemen şuna basayım. Oğlum inşallah checkpoint almıyor.
Yün var ya.
Ya vurma.
Ben buna niye bastım ki? Oğlum buradan mı zıplayacağız? Aha zıpladım.
Vurma.
Şuraya. Düştüğüm yere kazık koymuşlar la. Oğlum yaptığın ayıp lan şuradan.
Hakan sesi yok.
Hızlı geçmem lazım arkadaşlar.
Bağırtırma şunu.
Vurup vurup duruyor ya.
Sesi yok diye neden yaptırmıyorum?
Vallahi geldik. Son anda açıldı. Son anda açıldı.
Aslında sesi demedim.
Oh be. <laughs> Buradan geçmem lazım.
Bana ne?
Anam anam oğlum nasıl bir hapishane yapmışsınız siz ya.
Taşlarım
Aha geçtim arkadaşlar. He benden kaçar mı ya? Nereye geldik lan? Anam. Oğlum sessiz olun.
hayvanlara vurma şunu ben.
Sessiz olun arkadaşlar. Dışarı çıktım. Aa camın yanına geldim ya.
Yatak yapacağım.
Aha pırtlak abi ya.
Abla şu adada yün var ya, yeşil yün gerizekalı, ondan al.
Gördü. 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 Gör, görmemen lazım da. Gör, nereye kaçacağız lan? Oğlum nereye kaçacağımı da bilmiyorum. Çık git. Anam tuttu beni.
Abla şu videoyu da kapat be.
Tuttu beni bırak.
Arkadaşlar böyle evimiz var.
Tamam şurada bir tane taş var arkadaşlar. Oradan nasıl kaçmam lazım? Oğlum geldi geldi geldi.
Gerizekalı değil manyak.
Bastım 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 kaçıyorum, nereye kaçıyorum? Herhalde bir yerde düşer.
Abla videoyu kapat.
Tamam yukarıda ok var. Allah'ım yetişti yetişti yetişti.
Bu ses de zaten sesiniz duyulmaz çünkü arkada şey var.
Aa, gelme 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 gelme. Şuradan mı atlamam lazım? Buraya atlamam lazım.
Video izliyor Yusuf.
Atladım atladım atladım, geliyor mu lan?
Abla.
Aha lan zombi ne oldu, yakalayamadım.
Odanızda oynasanız neyse güzel.
Ya odamızda oynayalım hadi.
Arkadaşlar aşağıda kaldı.